Yarın on bir ayın sultanı Ramazan'ın ilk günü. Bu gece Müslüman alemi ilk sahurlarını yapacak. Ee, biz de Ramazan öncesi merak edilenleri sormak için ilahiyatçı yazar Adnan Şensoy'a bağlandık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdullah Bey.
Ee, ilk sorumla başlamak istiyorum. Hocam, e, Ramazan ayında nelere dikkat etmeliyiz?
Lütfedersiniz. Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Öncelikle nazik davetiniz için, davetiniz için sizlere şükranlarımı arz ediyorum ve değerli takipçilerinize ve izleyicilerinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mübarek Peygamberimiz bize veda haccında şöyle bir ifadede bulundu. Terektu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihima. Size iki emanet bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılırsanız asla doğrudan şaşmazsınız. Birincisi Kitab-Allah, Allah'ın kitabı. Diğeri ise sünnet-i nebihi, yani mübarek peygamberin o Allah'ın vahyinden anladığı, algıladığı, yaşadığı ve e, önermiş olduğu yaşam tarzı. Mübarek kitabımıza baktığımızda ise yüz on dört sure, altı bin iki yüz otuz altı ayet içerisinde Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayetten itibaren yüz seksen yediye kadar Ramazan orucunu Rabbimiz bize anlatıyor. Ramazan orucuyla alakalı bir şey düşünmemiz gerekiyorsa ilk başta mübarek kitabımıza başvurmamız gerekiyor ki orada da yüce ve ulu Allah'ımız şöyle buyuruyor Estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de Ramazan'da oruç ve ibadet olarak oruç emredildi. Peki ne için? Rabbimiz daha ilk ayette hikmetini beyan buyuruyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya erişirsiniz. Demek ki Ramazan orucundaki temel mana fakirleri, açları anlamak değil, onun hikmetlerinden bir tanesi. Sadece paylaşmak için vesile de değil, o da onun sayısız hikmetinden bir tanesi. Asıl hikmet takvaya ulaşmamız. Zaten takvaya ulaşırsa bir mümin, zerreden küreye, atomdan uzaya, herkese ve her şeye karşı duyarlı olacaktır. Demek ki Ramazan orucunun temel maksadı takvamızı, Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirmesi.
Ee, hocam şimdi yarın ilk oruçlar açılacak. Ee, Ramazan'da oruç açarken nasıl niyet etmeliyiz?
Mesela Ramazan'la alakalı ayette Rabbimiz buyuruyor ki, Şehru Ramazanellezî Unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Ramazan ayı ki Kur'an'da ismi geçen tek aydır. Haccın yapıldığı ayın geçmesi daha çok uygun görüldü insanların nazarında. Ama oruç ibadetinin yapıldığı ay ismen geçiyor. Demek ki çok önemli bir zaman dilimi. O yüzden mübarek Peygamberimiz men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan'ın hakkını vererek, yani hem yemeyerek, hem içmeyerek, hem cinsel yakınlıktan uzak durarak bedenine, şirkten, gıybetten, yalandan, dolandan, hasetten, her türlü kötülükten uzak durarak ruhuna ve zihnine oruç tutturursa geçmiş günahları bağışlanır diyor. Demek ki bunun için asıl olan şey o ibadete karşı bir giriştir. O girişe biz ne diyoruz? Niyettir. Niyetsiz ibadet olur mu? Olmaz. Mübarek Peygamberimiz ne buyurdu? İnnemel a'malu binniyat fe innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Ameller için ancak niyet edilenin karşılığı vardır ve her şey ancak niyeti karşılığında bir ecir görür. Demek ki bu gece ilk yapacağımız şey yarınki Ramazan orucuna niyetlenmemiz. Çünkü niyetlenmezsek o oruç olmaz. Niyetlenmezsek ibadeti kaçırmış oluruz. Peki ne zamana kadar niyetleneceğiz? Ramazan'da niyet istediğiniz zaman başlarsınız. Akşamdan itibaren ta ki öğlen vaktine kadar. Normal Ramazan orucu ama ya dilinizle ya da mutlaka kalbinizle bunu niyetlenmeniz lazım.
Hı hı.
Abdullah Bey bugün niyetlendi. Yarın güzellikle hem zahiri hem batini orucunu tuttu. Akşam iftarını etti, namazını kıldı, istirahat etti, uyudu. Ertesi gün peki gene niyetlenecek mi Abdullah Bey? Evet, niyetlenecek. Çünkü Ramazan'daki her bir gün ayrı bir ibadettir.
Evet.
Bizim insanlarımızın maalesef büyük bir kısmı bunu unutuyor. Toptan niyet ettim diyor, olmuyor. O yüzden niyet etmesi gerekiyor. Niyetimizi ettik. Akşamleyin yattık. Geceleyin sahura kalkmamız şart mı? Değil mi? Mübarek Peygamberimiz buyuruyor ki tesahharu fe inne fis sahuri bereke. Sahura kalkın, sahurda bereket vardır. Şart değildir ama biraz önce niyetten bahsettik ya.
Evet.
Fiilen sahura kalkan bir kimse kalben niyet etmiş sayılacağı için niyeti garantiye alıyor. Başka üç şeyi daha garantiye alıyor. Bir, sahurda biraz sağlıklı beslenerek ertesi günkü günlük hayatı için güç buluyor.
Evet.
İkincisi teheccüd vakti. Hani Abdullah Bey evdeyken büyükleri hep böyle ilahiler dinler eskiden. Seher vakti bülbüller ne de güzel öterler diye hatırladınız mı o ilahiyi?
Evet.
O ilahinin okunduğu seher vakti ne zaman biliyor musunuz? İşte o bizim sahura kalkacağımız vakit.
<unintelligible>
Ne kıymetli bir vakit. Sonra if sahurunu yaptı. Seher vaktine ulaşıp bir de güzel duasını yaptı. Bir de yaptıysa iki rekat bir teheccüdü kıldı mı? Muhteşem. Kapanışa bakın şimdi. İmsak vakti girdi, sabah namazını da kıldı mı?
Evet.
Harika. Böylece ne oldu? on numara beş yıldız bir iş yapmış oldu. Gün içerisine başladı. İşine gidecekse işine, okuluna gidecekse okuluna. Tabii ilk birkaç gün zor olur değil mi? Çünkü sürekli bir kahvaltı kültürü alıştırmıştır, atıştırmaları vardır ya da yanında yiyen vardır, yemeyen vardır. Bazı insanlar türedi, ya orucu istersen tut, istersen tutma diyor. Halbuki Rabbim bunun فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim o aya ulaşırsa oruç tutması farzdır diyor. Gün içerisinde bu ilk birkaç gün biraz psikolojik olarak zorlanabilir. Abdullah Bey otobüs durağındayken yanında yiyen içenleri görebilir. Efendim trafikteyken kornaya fazla basanlar olabilir. Yandaki komşu ikide bir öksürüp tıksırıp rahatsız edebilir. Bu zamanlar şöyle yapacak. Ben yemiyorum ağzımdan, içmiyorum ağzımdan, cinsel yakınlıktan uzağım, orucumun zahirini korudum. Buradan benim alacağım sevapla geçmiş günahlarım affolacak. Hiç seninle uğraşamam. İnni saim, ben oruçluyum diyor. Akşama kadar böyle dengeyi koruyor. Akşam olunca da iftar vaktinde yemeğini güzelce yemiş oluyor.
Hocam.